Sırbistan'ın en ucuz marketi Lidl'a alışveriş yapmaya gidiyoruz. Bu şekilde gidiyoruz ve yolda tabii ki kediyi görüyoruz. Otobüs bekliyoruz. Sonrasında tramvay bekliyoruz. Ve Lidl'a geliyoruz. Bu şekilde fırın kısmı var, manav kısmı var. Oradan bir şeyleri alıp bu mozaik pasta gibi olan şeyi alıyoruz. Tortilla yetmiş üç T L, bu şekilde meyveli kruvasanlar yirmi iki T L. Bu şekilde çikolata yüz on T L, bir kilo salam yüz on T L. Bu şekilde puding kısmı var. Meyveli yoğurtlar falan, balıklar, et kısmı bayağı çeşit mevcut. Tavuklarda da aynı şekilde. bir nokta üç kilogram tavuk kanadı yüz yirmi T L, bir adet çipra yüz yetmiş T L. Eşimin et sevdiği belli oluyordur herhalde. Bu şekilde ucuzculuk kısmı var ve indirimde olan ürünler reyonu neredeyse her yerde var. Alkoller falan da indirimde. Matcha likörü iki yüz on T L. Bu şekilde kola viski karışımı indirimdeydi. Baharatlar otuz kırk T L arası diyebilirim. Karides cipsi var. Ve bu şekilde bayağı bir aylık alışveriş yaptık. altı bin T L civarı tuttu. Tramvayla eve dönüyoruz. Bu tarz yoğurtlar yirmi otuz iki T L arasında. Bu büyük et üç yüz T L. Onlu yumurta altmış yedi T L. E, dörtlü çikolatalı muffin cake yüz otuz beş T L. Bu şekilde bir cips paketi yirmi T L. Bu şekilde beş yüz gram antrikot iki yüz yirmi beş T L. beş yüz gram kıyma domuz inek karışımı ve iki yüz yirmi T L. Vişneli bir çikolata altmış T L. dört yüz gram şeftali jelibonu kırk dokuz T L. Bu şekilde hazır salatalar bulunuyor elli yedi T L. Bu da cacık kırk T L. Pringles'a benzer bir cips yüz altı T L bu da. E, bir kilogram acılı ketçap seksen T L. Dörtlü likör seti kırk sekiz T L. Bu şekilde salsa dip sosu yüz altı T L. Bu şekildeydi. Aldığım her şeyi göstermedim bu arada. Bu kadar şey altı bin T L tutmadı. Daha fazla Sırbistan videosu için bizi takip etmeyi unutmayın.